Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâlallahu Teala ve min ehlil kitabi men in te'menhu biqintarin yu'addihi ileyke ila kavlihi en ya'murukum bil kufri ba'de iz entum muslimun min ayeti 75 ila nihayeti ayeti 80. Ali İmran 75. Ayetten 80. Ayetin sonuna kadar. El münasebetu, bu ayet-i kerimelerin geçmiş ayetler münasebeti lemma haka Teala, Allahu Teala haka anlattı. Kabaiha ehli kitap, ehli kitabın o kabahatlerini ve ma hum aleyhi minel hubsi vel keydi vel mekr ve ma o şey ki hum o ehli kitap aleyhi onun üzerine minel hubsi o kötü niyet vel keydi onların tuzakları vel mekri hileleri anlattıktan sonra akabehu onun peşine getirdi bizikri ba'di evsafil Yahudi, Yahudilerin bazı vasıfları hasaten özellikle ve o vasıfları nedir? O Yahudilerin bir özel vasıfları hıyanetum minen nahiyeteyn, hainlik yapmaları iki taraftan, iki cihetten, el maliye ve diniye, hem hain mal hainleridir hem din hainleridir. Fakat hanullaha ve nase, Allah'a da hainlik yapmışlar, insanlara da. Bi tahrifihim kelamallahi an ma'nahu. Bak, Allah'a hainlik yapmaları tahrif etmekle, değiştirmekle, kelamallah, Allah'ın kelamını manasından değiştirmekle. İnsanlara hainlik yapmışlar. İstihlalim ekle emvalin nasi bil batıl. Halal görmeleri. İnsanların malını yemekle bil batili, batıl yere, yani boş yere, haksız yere insanların malını yemelerini halal görüyorlar. O Allah'ın kelamını da değiştiriyorlar. Bu iki hıyanet yani ha. Hem dini hıyanet hem mali hıyanet. Hem Allah'a hainlik yapıyorlar. Allah'ın o emanet bıraktığı o kitaplar, mesela o kitapların manasını bozuyorlar, değiştiriyorlar. İnsanların onlara emanet bıraktığı malları, o ödünç verdiği malları vermiyorlar, helal kılıyorlar. El-luğa kintar, el-kintar el-mal kesir. Çok mal, toplu mal. Ve kad tekademe geçti. Kaimen illa ma dumte aleyhi kaimen mulazimen, mudavimen ala mutaridi. Minhum in temenu bir dinar, ona bir dinar güvenirsen, bir dinar verirsen la yuaddi ileyke, sana vermez illa ma dumte aleyhi kaimen. Onun üzerine kaimen yani asas kaimen ayakta yani mulazimen. Yani ona mülazim olursun ve mudavimen ala mutaridi. Hep devam edersin ondan onu istemeye, onun söyle ondan istemeye devam eder. Kaim odur. El ummiyin Kalu leyse aleyna fil ummine sebil. Evet. Yani ummiler hakkında bizim üzerimize ceza yok. Ummi kimdir? El murad bihim el arab. Ha. Onlar öyle diyor. Yani ummilerin malı bize halaldir diyorlar ha. Yani Arap demek. Ve aslul ummi ellezî la yakra'u ve la yektubu. Ummi demek yani okumayan, yazmayan. Vel arabu kanu kezalike. Yani onlarda okuma yazma yoktu. İşte onun için ummilerin malı bize halaldir diyorlar. Yelvûne elsinetehum bil kitab. Ley ediyor. Minel leyyi ve huve lefu. Yelvûne. Yani yelviyûne değil mi? Yelviyûne. Leva yelvi ha. Yelviyûne. Tabi o yanın demesi makavlen nakil ediyor. İltika sakini ya gidiyor. Yelvûne. Evet. Yef'ûne ha. Lam hazır. Ve huve lefu. Ha. Çevirmek. Vel fetlu. Ha. İşte bir şeyi lef etmek, çevirmek, bir şeyi söyle dolandırmak, dolaştırmak. Ha. Tekulu leveytu yedehu izâ fetelta. Ha. Ben onun elini lev ettim yani fetelte onun elini söyle çevirdim yani büktüm ya. Vel muradu ennehum yeftilûne elsinetehum. Ha, dillerini büküyorlar. Dillerini çeviriyor. Liyemilu an ayati munezzele yani ibaratil muharrafe. Ha. Dilini büküyorlar. O ayat-ı münezzeleden meyil edip ha, o ibaret-i muharrefeye doğru gidiyorlar. Yani o ayetlerden dilini ayetleri doğru okumuyorlar. Ha, tahrif ettikleri, o değiştirdikleri ibareyi onların yerine okuyorlar. Ley ediyorlar işte. Ha, dilini büküyorlar. Ha. La halaka illa nasibe lehum min rahmetillah. Ha, onların payı Allah'ın rahmetinden payı olmaz. Rabbaniyin. Ha. Lakin kunu Rabbani. Rabbani'den de cem Rabbani. Rabbaniyin cem Rabbani ve vel mensub ile Rabb. Rabbe mensubdur. O elifnin aslında Rabbiyun. O elifnin tazim içindir, tefhim içindir. Kâlet Taberi manahu kunu hulemâ'e, ulemâ'e, fukahâ'e. Kunu Rabbani. Peygamberleri onlara ne diyor? Yani ümmetlerine bunu diyor. Alim olun, fukaha, fakih olun, mesela hulema, akıllı olun, halim. Akıllı olun, ağırbaşlı olun, ulema, alim olun, fukaha, fıkıhçı olun. Ve hâzel kavlu mervin an İbn Abbas radıyallahu anhuma. Sebebun nuzul. Enne Eş'as bin Kays kal kâne beyni ve beyne racülin minel yehud ardun.
Eş'as bin Kays yani sahabelerdendir. Radıyallahu anh. Benimle bir Yahudilerden bir adamın arasında bir arazi vardı. Yani benimle onun arasında ard var yani söyle. Yani bir ard var, onun ardın üzerine konmuş yani ha. Yani ona kendine mal etmek istiyor yani. Benim malımdır ki fecahadeni, bak bana inkar etti. Yok dedi, bu senin ardın değildir. Fe kaddemtu ile nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdim. O yani mahkeme için. Ve kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hel leke beyine. Senin şahitlerin var mı? Kultu la. Kâle li Yahud ihlif. O zaman yemin iç bak. El beyinetu ala men enker. El beyinetu alel mudda'i vel yemin ala men enker. El beyine mudda'i şahit getirir. Vel beyinetu ala men enker. O mudda aleyhi de el beyinetu alel mudda'i vel yemin ala men enker. Yemin. Mudda'i şahit getirir. Yemin ala men enker. Benden şahit istedi. Ben dedim şahidim yok. Yahudi'ye dedi yemin iç. Kultu izen yahlifu. Valla Yahudi hiç Allah korkusu yok. O yüzden o zaman yemin içer. Feyezhebu bimali. Valla malımı da alır götürür. Feenzelallah innellezine yeşterune bi ahdillahi ve imanihim semen kalilen. İşte Allah-u Teala onların hakkında tehdit, vaid da şöyle ayetin nazil etti. Yani yalan yere yemin içip insanların malını yiyenleri işte Allah-u Teala tehdit ediyor. Et-tefsir ve min ehli kitabi men in te'menu bi qintarin yu'addi ileyk minel yahudi. Yahudilerden bazı var men ize etementehu. Sen ona güvenirsen, ondan emin olursan alel mali kesir, birçok malın üzerine, yani çok malını ona teslim edersen eddahu ileyke. Sana eda eder, sana o malını geri verir. Niye? Li emaneti, emin olduğu için, güvenli olduğu için. Ki Abdullah bin Selam evda'hu, ona emanet bırakmıştı. Kureyşi, bir Kureyşi elfe evkiyetin zeheben. Bir Kureyşilerden birisi ona bin oka altın emanet bırakmış. 1000 oka fe edda aleyh, zamanı gelince ona eda etmiştir bak. Ve minhum, o Yahudilerinden bazı, işte bu Abdullah bin Selam Müslüman olmuştur tabi. Müslüman olmuş, Allah korkusu var. Ve minhum, Yahudilerden bazıları var. Men in te'menu bi dinarin, ona men öyle kimseler var. İn te'menu, sen ona güvenirsen bir dinar, bir dinarla. Yani ona bir dinar bile verirsen, emanet bırakırsan la yu'addi ileyk, sana vermez. Kallaş işte. Minhum men la yu'temenu ala dinar. Ha, onlardan bazıları emin olunmaz ala dinarin. Ha, bir dinar emin olun, niye hıyaneti? Hain. Kallaş kefenhas bin Azura.
İ'temenehu Kureyşiyun, Kureyşi birisi ona emin olmuş, ala dinar, bir dinar ona vermiş yani emanet, fecehadahu inkar etmiş. Yani la yu'adilek, vermez, o dinarı da vermez, tenezzül eder. Bir dinara da illa ma dumte aleyhi kaima illa izâ kunte mulazimen lehu. Onun peşini bırakmazsan, onun yakasını bırakmazsan ve müşhiden ali, onu aleyhine şahit getirirse o zaman verir. Zalike bu nedendir? Niye bunu yapıyorlar? Bu emaneti yiyorlar, yani inkar ediyorlar. Bu malı ne söyle, sizin malınızı yiyorlar. Bir sebebi ennehum, bir sebebi. Bir sebebi ennehum kalu leysa aleyna fil ummiyine sebil. Diyorlar leysa aleyna, bizim üzerimize yok fil ummiyin. Ummilerin malında ne söyle hakkında sebil, yani Allah'ın cezası, ikabı yok yani. Allah bizi sorumlu tutmaz yani ha. Ey innema hamalehum, onları sevk etmiş el hıyaneti, hainliğe, işte o mesela emanete hıyanet etmeye, onların <clears throat> malını vermemeye onları sevk etmiş. Ne zamuhum? Bu iddiaları. İddia ediyorlar ki ennallâhe ebaha lehum emvâlel ummiyin. Yani Arap. Bunu iddia. Allah onlara helal kılmış ummilerin malı, Arapların malı. İşte yani bu kadar söyle hain insanlardır yani. Bu kadar art niyetli insanlardır. Ruye ennel Yahude, işte bugün daha Filistin bütün yerini işgal etmiyorlar mı? Her gün bir parça mesela arazi işgal ediyor. Her gün bir mesela bir bölge işgal ediyorlar. Binaları yapıyorlar. Allah onların kökünü korusun. İnşallah bu Yahudilerin mesela şeyi yakındır Allah'ın izniyle. Onların devletinin yıkılması yakındır yani. Ha, bütün Müslümanlar da seyirci. Diğer Araplar da seyirci hiç. Hatta destek de veriyorlar. Evet. Ruye ennel Yahude, rivayet var ki Yahudiler kavlu demişler nahnu ebnaullahi ve ahibbahum. Bak öyle diyorlar ha. Zaten ayet-i kerime. Biz Allah'ın oğullarıyız. Allah'ın sevgili kullarıyız. Vel halku lena abidun. Herkes bizim kölemizdir. Ha, öyle diyorlar ha. Ha. Herkesin malı bize helaldir. Fela sebile li ahadin aleyna iza ekelna emvale abidina. Ha. Kimsenin bizim üzerimize yolu yok. Yani bizim üzerimize yani bizi sorumlu tutamaz kimse. İza ekelna emvale abidina, kölemizin malları, köleler, insanlar hep bizim kölelerimizdir. Biz onların mallarını yersek kimse bizi sorumlu tutamaz. Bizi muahaze edemez. Ve kîle innehum, deniliyor ki onlar kavlu demişler innallâhe ebâhe lena mâle men hâlefe dînena. Ah, bunu da diyorlar bak.
İnnallah ebahana. Allah bize helal kılmış. Mâle men halefe dinena. Dinimize muhalif olanların malını bize helal kılmış. Kanlarını helal kılmış. Mallarını da kanlarını da yani kendini öyle kendilerini herkesten üstün bir millet görüyorlar. Evet. İşte zalim, mütekebbir. Ve yekulûne alallâhil kezibe. Allah'ın üzerine iftira atıyorlar. Ve hum ya'lemun. Biliyorlar ya iftira olduğunu. Ey yekzibûne alallahi biddiaim zalike ya. Bunu iddia eder. Yani ümmilerin malı bize halaldir. Ya helal ne demek? Yani Allah bizi sorumlu tutmaz. Yani bu Allah'a iftira. Ya ne demek Allah sizi sorumlu tutmaz yani? Allah'a iftira ediyor. Ve hum ya'lemune. Onlar bildikleri halde ennehum kâzibûne mufterun. Yalancı ve iftiracı olduğunu bildikleri halde. Rumiye ennehum lemma kalu dediler leyse aleyna fil ummiyine sebil. Öyle dediler. Leyse aleyna bizim üzerimize yok. Bizim üstümüzde yok fil ummiyin yani ummilerin malını yemekte sebil bir muahaze bir ceza yok dediler. Kâle Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dedi kezebe a'daullah. Kezebe a'daullah. Allah'ın düşmanları yalan söylüyor. O Yahudiler. Ma min şeyin kâne fil cahiliye illa huve tahta kademeyye hateyni. Hiçbir şey cahiliyette hiçbir şey yoktu. Cahiliyetin adetleri, cahiliyetin söyle örfleri, adetleri, ibadetleri hepsi illa huve tahta kademeyye hateyni. Bu iki ayağın altındadır. Yani cahiliyet dönemindeki olan o söyle kötülükler, o söyle örfler, adetler, cahiliye adetleri hepsi ayağımın altındadır. İllel emanete. Emanet dışında o emanet cahiliye döneminde de emanet vardı Arapların arasında. O şimdi de fe inneha muaddatu ilel berri vel facir. O emanet hiç değişmemiştir. O emanet verilecek. İlel berri emanet sahibi salih insan da olabilir, facir fasık insan da olabilir. Yani emanet riayet yani dinimizde yani önce de vardı, cahiliyet döneminde de vardı, şimdi de aynı vardır. Yani onların işte biz onların mallarını yiyebiliriz. Bize verdikleri emaneti mesela hıyanet edebiliriz. Hiç sorumlu tutulmayız. Bu yalandır işte, yalan. Sümme kâle Teala bela men evfâ bi ahdi vetteka fe innallâhu yuhibbul muttaqîn. Bela öyle değil, öyle değil. Bela onları reddediyor. Leyse aleyna fil ummin sebil diyor ya. Yok, yok. Yani günah yok diyor. Bela vardır, vardır, vardır. Men evfâ bi ahdihi Kim ahdini ifa eder, sözünü, ahdini, emanını yerine getirir ve takvayla amel yapar fe innallah yuhibbul muttakin, yani yuhibbum. Allah onları sever. Leyse kema za'amu, bela o reddi nefidir. Bel aleyhim fihim ismum. Aleyhim onların üzerine fi o ümmilerin malını yemekte günah vardır. Lakin men eddel emanete, bak men evfa bi ahdi, emaneti yerine get minhum ve amene bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iman eder. Vettekallaha, Allah'a takva eder. Ve ectenebe maharimehu, Allah'ın haramlarından korunur. Fe innallah yuhibbu ve yukrimu. Allah onu sever ve ona ikram da eder. İnnellezîne yeşterûn, oraya kadar değil mi? Ve âhiru davâna elhamdülillahi rabbil âlemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.